Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir baba, kızının nikahında şahit olabilir mi? Ya da nikahın şahitlerinden biri kızın babası olabilir mi? Babanın da, erkek kardeşin de şahitliğinde sıkıntı yoktur. Baba hem evliliğe izin veren hem de evliliğin nikahının şahidi olan birisi olabilir. Mümkün olduğu kadar şahitleri biraz daha geniş çevreden tutmak, daha fazla şahit bulundurmak doğru olandır, iyi olandır. Ama baba, kardeş, amca, dede ve benzeri akrabalar nikahın şahidi olabilirler. Bunun şeriatımız açısından hiçbir sakıncası yoktur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.